Herkese merhaba, ben Alara, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün nefis bir tarifim var. Lavaş serimize devam ediyoruz. Lavaştan pratik tarifler biliyorsunuz benim favorim. Ve işte büyüğü, küçüğü, her çeşidi. Yine nefis bir tarifim var. Lavaştan pratik bir cheeseburger yapacağız. Gerçekten artık buna taco mu dersiniz, cheeseburger mi dersiniz? İçinde peyniri olan ve gerçekten bir burger yiyor tadını veren bir tarif. Şimdi tarifime geçmeden önce ben tekrar lavaş yetkililerine seslenmek istiyorum. Lavaş paketlerinde neden benim hala yüzüm yok? Lavaş paketleri sıkıcı arkadaşlar. Lavaş paketlerine beni şöyle, lavaşın ne kadar eğlenceli, pratik, leziz, her evde, her mutfakta bulunması gerektiğini hatırlatan ve böyle köşeye QR kodlarıyla bizim lavaşlı tarifleri de verebiliriz. Bak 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 işte cin cin fikirler. Ben bu lavaşları çok seviyorum ve paketlerde olması gerektiğini düşünüyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi zaten lavaştan yaptığımız tarifler genelde pratik şeyler oluyor. Ben öyle tarifleri yaratmayı, araştırmayı ve uygulamayı çok seviyorum. Ama mutlaka bir püf noktası, bir kolay ipucu bir şeyi oluyor. Ve biz diyoruz ki zaten biz onları buluruz. Alara ile her şey çok kolay olacak. Şimdi bugün şöyle düşünüyorum nelerim var. Tın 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 tın. Lavaşım var. Lavaşı da bul artık ya. Lavaşım var. Başka neyim var? Tın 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 tın. Marulum var. Çünkü cheeseburger içinde yeşillik. Hardal. Mayonez. Yok, mayonezim burada. Burger peyniri, cheddar peynirim var. Turşum var. Turşum nerede? Turşum var. Onun dışında da zaten klasik yaparken konuşacağımız çok güzel malzemelerimiz var. Çok çok heyecanlı bir tarif. Ben hemen sürprizimi açıklıyor ve tarife geçiyorum. Ben çok acıktım gerçekten burada. Sürekli iş yapıyorum. Lahmacuncu gibi yaptın ablam. <laughs> Adam çok iyi et pişiriyor. Sana şey açalım ya bir tane. Kebap dürüm lahmacun salonu. Hoppa. İşte ben büyücüyüm.
Bugün bu tarifi bulduğum, gönderdiğim veya abla beraber yapsak şunu bir, ben geleyim de yanına yapayım, hemen yiyelim diyen canım kardeşim geliyor. Kardeşimle beraber bu tarifi yapacağız. Gel bakalım Tan.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Evet, Tan benim, bunu da söylemeden geçemeyeceğim. İlk YouTube videolarımı çekerdi, onların kurgularını yapardı. Gerçekten pandemi boyunca beraber biz yaptık, kurguladık, yedik. Şimdi de burada beraber yapabilmek benim için çok büyük bir keyif. Böyle şeyleri de çok seviyor. Lavaşı falan, değil mi?
Doğru. Evet vallahi severim.
Lavaşlı tarifleri de seviyor, bir güzel gömüyor. Şimdi bunu beraber yapacağız.
Evet bakalım.
Senden de bazı yardımlar isteyeceğim.
Tamam.
Şimdi önce şu burgerin içini yapmamız lazım. Sen bana soğanı doğrar mısın?
Ben sana soğanı.
Ha.
Sen soyarsan tabii ki.
Ben soyayım, tamam.
Evet sen soy, ben doğrama işi bende.
İşte ekip işi, görüyor musunuz? Tam bu arada bir söylesene, kanalıma abone olsunlar.
Evet. Alara'nın, ablamın yani kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Başka bir şey diyor musun sen de bu arada?
Beğensinler, yorum falan.
Ha.
Yorum yapana sürprizim var.
Ha beğenin bir de yorum yapın, sürpriz de varmış. Yani sürpriz ne bilmiyorum ama eminim güzeldir eğer ablam sürprizi ise. <laughs>
Şimdi sen zaten ben biliyorum evde çok güzel doğruyor. Öğrendi de artık. Her şeyi de yapıyor.
Küçük mü doğruyorum şimdi?
Evet, küçük kıymanın içine koyacağız. Sen onu doğrarsan bize. Evet.
Doğru doğruyor mu?
Evet, sen evde nasıl yapıyorsan ya, küçük küçük.
İşin ehli sensin.
Canım benim. Sen küçük küçük onu sonra bölüyorsun ya, öyle öyle yap. Sonra buna kıymamızı alacağız efendim. Ben şöyle bir yarım kilo orta yağlı kıyma kullanacağım. Onu buradan da epey bir çıkacak. Yani biz burada açız bütün ekip. Artık yiyeceğiz, onu bekliyoruz. Tan da onu bekliyor burada. Onun için de yarım kilo aldım. Siz kişi sayısına göre zaten hesaplarsınız. Soğanım bir tane var. Harcımı hazırlayacağım. Biraz tuz, karabiber. Sonra zaten orada eğlence başlıyor. Çok güzel, çok pratik bir şekilde pişireceğiz. Bir de bu tarifin püf noktası nefis bir sos. Gerçekten nefis bir burger sosu. Böyle dışarıda yediklerimiz gibi lezzeti uçuran, onunla yapacağız. Evet, süpersin.
Gözüm yaşarmaya başladı bile.
Güzel güzel. Yapıyorsun. Biraz onun üstünden.
Senle de öğrendik yani.
Aferin aferin.
Şöyle iyi mi böyle?
İyi iyi.
Tamam.
Her yer soğan oldu. Bizim aramızda 10 yaş var.
Evet.
Küçükken böyle ailecek tatile giderdik. Anneciğim, babacığım, kardeşim, ben. Ve Tan küçük olduğu için annem mesela otobüste atıyorum turla gidiyoruz. Onun yanında oturur. İşte babam onlarla oturur. Ben bir köşede kitabımı okurum, bir şey yaparım. Beni bir turda teyzeler köşeye çekti, dedi ki Yavrum üvey anneyle falan geziyorsun böyle, seyahat etmek zor olmuyor mu? O da hep çocuğuyla ilgileniyor deyince ben bir başladım ağlamaya dedim. O benim annem, o benim de annem falan demiştim. 10 yaş olunca işte sandılar ki o babamın genç sevgilisi, <laughs> o da çocukları. Halbuki anacığım erkenden beni yapmış, sonra da kardeşim oldu. Ama böyle işte teyzeler biliyorsunuz, teyzeler yorum yapar her şeye.
Güzel mı?
Tamam, süper.
Tamam.
Şimdi sen ne yapıyorsun biliyor musun? Dolaptan bana kıymayı getiriyorsun. Bilemiyorum artık dolap açılıyor mu açılmıyor mu? Bana mı kininiz var yani? Bana mı gıcığınız var? Tamam.
Nereye koyuyorum? Buraya koydum.
Gel gel koy al.
Buraya ha direkt.
Şimdi beraber harcı yapacağız. Bastır löpürt. Tamam, onu da attık. Şimdi soğanı koyuyorum. Ay sen yıkadın şimdi elini, şey olmasın.
Sana bıraktım onu. Tüm kirli işleri sen.
Sen aşk olsun. Şimdi ben de diyorum ki tuz karabiber koyalım. Ondan sonra belki biraz şu tatlı biberden koyarız. Sonra da zaten pişireceğiz. Şunu da doğrayayım. Küçük kaçanları da ziyan etmeyelim. Sen elin temiz. Buna tuz karabiber ekliyoruz.
Ben mi ekliyorum onu?
Ekle ekle.
Tamam. Ne kadar ekliyorum?
Onu. Sen ekle bakayım. Ekle.
Sen bana dur da.
Çok cici değil mi rengi?
Daha çok güzelmiş.
Yönetmenimle beğendik bunu. Ucuzdu bir de. Yeter ablam o, tamam.
Yeterli, tamam.
Biraz da bastır karabiber. Turşu yiyecek mi?
Yok, tamam. Sen ye. Bence yeterli zaten ya.
Bana gıcıklık da yapıyorlar biliyor musun? Boşaltıyorlar falan bir şeylerimi. Bak elim elim. Tamam yeter o da.
Bu da mı?
Hı.
Tamam.
Abi şöyle şundan koyayım. Bunu da seviyorum ben.
Öyle gelişine galiba.
Bu tatlı toz biber biraz koydum. Güzel tat veriyor. Ama bunu yoğurmam lazım. Yoğurur musun, yapayım mı?
Sen yap ya.
Tamam.
Ben hiç.
O zaman sen sosu karıştır o sırada. Tamam. Al bakalım bunu.
Tamam.
Aha da mayonez. Mayonezi kendiniz de yapabilirsiniz. Onu bir ara vereceğim. Ha biraz geliyor onun konusu. Onu da yapacağız. Hı.
Yeter mi bu kadar?
Sen bayağı daha koy, ben sana dur diyeceğim. Çünkü burada yaklaşık epey bir adam, aç adam ve insan. Gerçi benim kadar kimse aç olmuyor. Onların beslenme çantası var biliyorum ben, küçük küçük yiyorlar ama onları da doyuracağız. Tamam ablam, süper.
Tamam. Tamam. Bitirdim bütün kutuyu yani.
Hadi ya. Ucuzluktan almıştım bunu da, iyi oldu. Güzel, güzeldi bu. Ama kendin yapınca daha ekonomik oluyor biliyor musun? Şimdi hardal. Onun hepsini koyacağız.
Tamam, hardal. Bunun hepsini koyuyor muyuz?
Bak şunu ona koyabilirsin.
Tamam. Okey.
Hardal. Hardalı isterseniz arttırabilirsiniz oranını. Ondan sonra
Şunu da... Ama mayonez çok oldu gerçi.
ona da biraz.
O hardal az mı kaldı?
O zaman dolap zaten sana açılıyor. Biraz alıp sıkabilirsin içine.
Eğer kanalıma abone olursanız size de güzel videolar açılır. Tamam, biraz daha koy bakayım. Tamam, yeter.
Yeter o.
Aynen.
Bunu ne yapalım?
Bunu da o ikisini at bakalım dolaba, şey olmasın.
Bunu gel şimdi usta. Bak öğren biraz açmayı.
O dolap bana açılmıyor sadece. Ben açamadığımdan açıl susam açıl bile dedim ben ona. Tamam. Şimdi onun içine şöyle biraz tuz karabiber sen yine koy istersen.
Yine tamam.
Yeter. Hatta karabiber koymayalım biliyor musun?
Ben
Çünkü şeyleri koyacağız.
hiç mi? Tamam, okey.
Soğan ve sarımsak tozu koyacağız biraz. Şunlardan al bakalım.
Gelişi güzel mi?
Gelişine koy, evet. Yeter o. Çok onlar çünkü bu soğan ve sarımsak tozlarının aromaları çok yüksek olduğu için çok şey, evet biraz.
Bundan da yine aynı.
Yani yaklaşık herhalde bir tatlı kaşığı falan koyuyoruz ya da bir çay kaşığı falan öyle bir şey koyuyoruz. Tamam, o da yeter.
Paprika.
Biraz paprika da koyalım aynen ama çok koyma ondan da, tamam o da yetti. Ha, bir de turşu doğrayacağız.
Karıştırıyorum bunu şimdi. Turşu tamam.
Bir iki tane doğra bakayım oranına. Bu kıyma da zaten hazır. Tamam. O başlarını aynen almazsın. Tamam. Bunu da harcımız hazır. Minnoş minnoş pişireceğiz birazdan. Sen onları doğra, sonra onları ben sosun içine ekleyeceğim ve pişireceğiz. Bakayım ablasının gülü. Ha, iyi o boy. Yani biraz daha şey yapabilir. Ya sos ya ağızlarına çok gelmesin yerken. Doyuracağız milleti. Bu arada biraz da burgerin içine koymak için zaten doğrayacağız sonra. Onu da iri iri demin ilk kestiğin gibi yapacağız.
Daha yeni elimi temizlemiştim ya.
Olsun, yıkarsın. Yıkanıyor, geçiyor.
Ben kesebilir miyiz ya? Ben bir elimi yıkayacaktım da.
Öyle şeyler yapmıyorlar. Ben böyle senelerdir burada çırpınıyorum. Keselim, bir keselim, bir ara verelim, bir ben bir elimi yüzümü bir düzelteyim.
Keseriz ya. Bir saniye elimi yıkayacağım. Keseriz.
Yok ki öyle şeyler yapmazlar.
Olmuyor.
Yo, yo, başkaları istese hemen kesilir. <laughs> Gel bir sana da keserler, bir bana asla.
Arkadaşlar.
Keserim geldi. Kesti, inanabiliyor musunuz? Bana asla yok. O dolap ne bana açılır, ne bana kesilir. Tüh! Evet, bu böyle ünlü restoran diyeyim de yani hamburger zincirlerine taş çıkaracak bir sos. Nefis oluyor. Şimdi yapmaya geçiyoruz.
Evet tamam.
Şimdi ocağımızı açıyoruz.
Şunu karıştır.
Sen bana yardım edersin. Onu sen karıştır o sırada biraz.
Şimdi böyle pişme falan yaklaşınca ben aşırı acıktım gerçekten. Sen de mi acıkmadın?
Bence sen buradan, ben hiç acıkmadım. Sen çiğ çaktırmadan.
Çiğ et miyim?
Hı.
Kendime küçük top köfteler yapıp burada pişirip yesem mi acaba? Çünkü ekip ben biliyorum yiyor, biliyor musun? Onlar küçük küçük aralarda bunu yiyorlar, onlara veriliyor. Oh! Şimdi bunu ben ısıttım. Artık ne yapacağız biliyor musun? Az az zeytinyağımızı koyup pişiricik. Bak. Böyle koyacağız. Sonra bir tane peçeteyle onu yayacağız. Şimdi sen bana zaten yardım edersin. Şimdi bu da dursun. Bunu alıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra ben bir tane yapayım.
Tabii.
Şimdi bak bunu bir yapıştırdım.
Tamam. Süper.
Sonra şöyle alıyorum. O anda bundan alıyoruz. İnce ama böyle minnoş.
Bu büyük oluyor değil mi şimdi?
Bu bir tane büyük olacak. İstersen bir tane küçük yaparız.
Tamam.
Hemen de gömeriz çünkü ben çok açım. Bunu böyle lahmacun yapıyormuş gibi yayıyoruz. İnce. Ama hani her yerinde kaplamasına gerek yok. Ortasında hani burger kafası. Şimdi bak bunu bir pişireceğiz. Böyle çevirdim. Bastırarak bunu pişiriyorsun, tamam mı? Sen bir şey yap bakayım.
Tamam, ben mi bastım?
Aynen. Ben de birazcık içine koymamız için, çünkü içine hazırladıktan sonra cheddar eriteceğiz. Biraz şu maruldan koyacağız. Biraz turşu ve sos ve gömeceğiz.
Elim yanmayacak değil mi?
Elim yanmasın, karnım doysun. Bu turşuyu ne yapsam bilemedim. Atmayayım, dur dursun o. Bir bakalım mı ne yapmış?
Olmamıştır ya herhalde.
O biraz takılsın öyle. Ben şuradan birkaç iri iri şey dilimleyeyim içi için. Kaldırırız tam, bakacağım ona.
Şey yapabilir miyiz böyle atıp yakalayabiliyor muyuz?
Olmaz ki o ama. Olur mu? Bence olmaz çünkü kıyma ağır ya. Ama şeyine bir bakalım gel.
Allah.
Aha. Tamam, bu güzel. Böyle oluyor. Şimdi bunu alacağız. Bak, bir tane yapıyorum. Sos nerede? Ha, dur şöyle koyayım. O sırada şu tarafı belki biraz kızar. Onu bir koyayım.
Cheddar koyuyor muyuz üzerine?
Cheddar da koyacağız, evet. Çok iyi hatırlattın çünkü ben unuttum cheddar koymayı. Bu burada erisin. Turşuyu da sonra koyalım. Biraz da şundan doğrayalım. Hızlı bir şeymiş. Hızlı oluyormuş. O kadar hızlı olacağını düşünmedim. Bu arada küçük lavaşla deminki gibi daha şey olabilir. Gösterdiğim rahat olabilir. Çünkü hızlıca pişiyor. Ya.
Kalın geldi gibi.
Şuna ne dersin?
Ha, olur.
Cos.
Evet, birazcık böyle cheddar'ı eritmemiz lazım. Bu arada da ben küçük lavaşlara geçmek istiyorum. Küçük kaç tane var? Küçükle daha kolay olur.
Tamam, şimdi
Bunlardan sen bize bir iki tane bundan yaparsın. Zaten güzel oldu.
bana mı kilitledin yapma işini?
Sana kitli tabii. Sana kitleyeceğim. Geldin oğlum konuk. Mis gibi işte. Cheeseburger kolay. Tamam, bu şimdi eriyor. Biraz. Biraz daha erisin. Sonra da katlayalım. Biraz kalın geldi. Kalın koydum. Bir tane koyun başta.
Efendim anne? Yok, çekimdeyiz.
Ne diyor?
Ya seni soruyor ya. Yok, deniyor ablam bir şeyler de yani buzdolabını bile açamayan bir kızdan ne bekliyorsun bir şeyler? Şu an yapmaya çalışıyor. Tamam.
Neden ama?
Hadi öptüm seni.
Yapamıyor muyum ki? Oluyor bak. Bak ne yaptım bak. Öf bak ne kadar güzel erimiş. Biraz sadece sıcak. Şuraya alayım. Bak şimdi bak. Biraz da yeşillerden. Bak tam burger oluyor işte.
Şimdi de kapatıyor musun?
Kapatacağız. Bak. Vallahi mis gibi oldu ha. Yaptım işte. Öyle dedin annem ama. Çok güzel oldu. Ama biz bunu küçükten yapalım. Ne dersin? Daha güzel olacak.
Bence küçükten daha güzel oluyor. Şimdi ben mi yapıyorum?
Tamam. Bu bir tane hazır dursun. Evet. Bunun şöyle nefis içini. Gel küçükten bir tane yapalım.
Okey, hadi bakalım.
Buyurun.
Tabii. Çok sağ olun.
Bu kıymamız.
Şimdi ben başta alıyorum.
Elinle onu koyabilirsin. Evet. İnce yapıştırıyorsun içine. Evet. Adam yapıyor. Ama küçükle daha rahat kesin. Bu arada büyüğünüz varsa onu da zaten etrafından şöyle bir tabakla kesip biraz şey yapabilirsiniz.
Şimdi abla buna zeytinyağı koyuyor muyuz bir daha?
O biraz yağladım ya, o yeter şimdi ona. Sen çevir, o pişsin aynen.
Şimdi cos yapacağız.
Evet, o cos. Güzel ama lezzetli. Şunu yarım yarım gömsek mi pişirirken? Ne dersin? Valla ben merak ettim onun bir içini. Tan evde gelir mesela mutfağa, o bir şey yapacaksa zaten ona her türlü malzeme sağlanır. Onunu bununu hazırlarsın, o pişirir. Adam şef yani, doğuştan şef, öyle kendi gelsin doğrasın, uğraşsın. O kadarını yapmıyor. Bak bakayım bir. İnce olduğu için. Yok, biraz daha var onun.
Biraz yapışmış.
Ben dur şunu bir keseyim de onu yiyelim. Dur şu tarafa geçeyim ben. Bir biz tadına bakalım, bir onaylıyor muyuz? Şimdi onu yiyecek diye bak bıraktı yemeği. Ah, hadi gömüyoruz biz.
Böyle ha. Direkt.
Baksanıza. Güzel.
Bayağı cheeseburger net. Yanıyor bu. Bunu çevir cheddar. İnce dilim. Bir dilim koyunca çok güzel, ideal oluyor. O erirken biz yiyelim. Bence sen bunu da yap. Sonra biz kapatalım. Biz bir 3-5 gömeriz ha.
Tamam. <laughs>
Bu arada kanalıma abone olup beğeni atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Beğendiğim bir yoruma da bir hediyem olacak. Onu da birazdan göstereceğim. Tan yiyor çünkü güzel. Çünkü ben ne yapsam güzel oluyor. Pratiğini de buluyorum. Alara'yla her şey kolay oluyor. Değil mi? Evet de. Hı, bak ablasının gülü nasıl yetiştirdim. Bu arada çok iyi tarif. Öyle söyleyeyim size ve aşırı kolay. Tamam, bu hazır. Şimdi ben de onu bir tane aslında şey hazırlayalım bence. Başka bir tabak alayım, onda da güzel sunumumuzu gösterelim. Şöyle bir en azından 2 tane dahamız olsun.
Şu kapanacak mı? Kapatabilir mi onu?
Neyi?
Ya bu bayağı taco oldu.
Evet. Takomsu, cheeseburgerimsi bir şey, görünüş. Şöyle içini gösterecek şekilde daha kolay olacak. Sen bakalım şu küçüklerden birkaç tane daha yaparken ben de yiyeyim. Beğendin değil mi?
Güzel ya.
Sen lavaştan en çok neyi seviyorsun?
Lavaştan dürüm.
Etli, tavuklu,
Etli.
cheddarlı medarlı.
Cheddarlı medarlı.
Ya bunu zaten yapıp direkt sıcak sıcak gömün. Hiç öyle yok kapandı, yok süsü büsü uğraşmayın yani. O böyle rahat tariflerden.
İşte şimdi ben de acıktım. Evet.
Bak bu mutfakta bir saatten fazla, yarım saatten fazla geçince net acıkıyorsun, ben söylüyorum.
Şöyle mi?
Hı, onunla gir bakalım. Tamam, süper. Onu hemen cheddar.
Şimdi senin rutinin ne? Evet.
Aynen.
Cheddar'ı
Bak sen çok... Bu arada kızartınca gerçekten ben demin beklemedim. Çok güzel olmuş onun yaptığı.
Şimdi sosundan alıyorum.
Bence biraz cheddar erisin. Sonra da sosundan alıp tabağa alırız. Sonra zaten bence direkt siz de yapın. Yani hemen yapın, öyle söyleyeyim. Çok gerçekten çok iyi tarif.
Ben de katılıyorum vallahi abla.
Değil mi? Çok lezzetli oldu.
Evet.
Elin yanmasın. Koy içine sosunu mosunu. Hı.
Verdim şoförüm.
Eridi sayılır o şey, ince ya, eriyor. Şuraları da ben toplayayım. Şunu da gömeyim. Tamam.
Turşu koyuyorum biraz.
Hı, turşulardan koy. İri olur, küçük olur.
Bir doyamadım ha.
Şimdi ne yapıyoruz?
Yeşillik. Buna böyle sevene domates dilimi falan da koyabilirsiniz. Kırmızı soğan da yakışır. Diyorum ki bir küçük dükkan açalım. Bir yanda böyle lavaştan lezzetler, bir yerde kumpir. Minnoş minnoş.
Olur valla.
Ne dersin? Pişiririz böyle.
Yani bana beleşse.
Böyle oğlum. Tamam. Şimdi onu da katlayacağız ama onu ver bana. Üf, Tan'ınki çok iyi pişmiş. Bence Tan yapsın.
Yani.
Yani Tan'ınki mi benimki mi? Tan'ınki arkadaşlar bakın. Çok iyi oldu. Yani adam bayağı sana şey açalım ya bir tane. Kebap dürüm lahmacun salonu.
Sen büyüyünce senin kanalını ben alacağım işte. Tan ile her şey çok kolay.
Ki kolay yani, adam yaptı. Ve evde yaptığı tarifler de çok kolay. Biz senden de tarif alalım. Yönetmenim, kardeşimden tarif alabilir miyiz sonra? O burada olmadığında bağlanıp. Aşçılığın erkek işi olduğunu düşünenlere bir cevabım olduğunu düşünüyorsun. Ne derim? Şunu derim. Bir kere evde hep kadın yemek yapar. Kadın hep detayı görür, inceliğe, estetiğe odaklanır ve doyurmayı, merhameti, evi beslemeyi, yuvayı yuva yapmayı bilir. Şimdi mutfakta neden daha fazla erkek var? Çünkü orası çok yorucu, çok ağır yük, fiziken çalıştığın, çok sıcağın yüksek olduğu bir yer. Ve bunun nedense erkeklerin daha iyi kaldırdığı ve işte daha tolere ettiği söyleniyor. Bana da ilk mutfağa geçmek istediğimde şefim demişti ki bacağında varis olur, erkek arkadaşınla ayrılırsın, oran buran yanık olur, mutsuz olursun, sosyal hayatın kalmaz. Bunlar erkeklerde de olabilir. Onun için burada söyleyeceğim şey, kadında erkekte kimse bence eğer kendine güveniyorsa, isteği varsa, elinin lezzetine güveniyorsa ve öğrenmeye açıksa, yoğun olmayı, ayakta olmayı, hareketli olmayı seviyorsa o zaman mis gibi aşçı da olur, şef de olur, evinde de harikalar yaratır. Bu tamamen içten gelen bir şey. Kadınla erkekle hiç alakası yok. Abi çok iyi oldu ya. Baksana. Hani resmen burada gelişimi görüyorsun. Alara'nınki hızlı yapılmış, Tan'ınki özenilmiş, iyi pişirilmiş, Tan'ınki aşırı iyi bayağı restoran kalitesinde. Şu an herkes aç. Ben şunu cevaplarken sen devam et bakayım. Şansın olsa geçmişte mi, gelecekte mi yaşamak isterdin? Güzel, akıllıca bir soru.
Geçmişte yaşamak isterdim. Böyle naif, kibar, o şahane elbiseleri kadınların falan, o kafayı ben çok seviyorum. Tamamen kişiye kalmış bir şey herhalde bu da. Evet, artık sona yaklaşıyoruz. Burada daha yapılacak lavaşımız, yenecek pratik cheeseburgerlerimiz var. Ama ben sürprizimi açıklamak istiyorum bu noktada. Şimdi diyorum ki kanalıma abone olun, bana beğenilerinizi gönderin, yorumlar yapın. Çünkü gerçekten de görüşlerinizi çok merak ediyorum. Hele de deneyenler yapınca çok mutlu oluyorum. Ve beğendiğim bir yoruma bu şahane sunum tabaklarını şöyle göstereyim. Bakar mısınız tatlılığına? Çok, çok güzel değiller mi? Bunu hediye etmek istiyorum. Ve gerçekten de böyle sevdiğiniz yemekleri sevdiklerinizle paylaşırken beni hatırlarsınız diye düşünüyorum ve yorumları bekliyorum. Sen bir tam daha hak ettin bence. Yarım yedin çünkü. Artık o kadar yaptın.
Yaparım kendime ya ondan sonra.
Bak tatlı bir de herkesi de düşünüyorum. İyi kalpli çocuğum benim.
Ama
Tamam, onu düzeltiriz. Yok, gayet güzel oldu. Ellerine sağlık. Tabağımız hazır. Eller havaya yaptık, yiyeceğiz şimdi.
anne <laughs> sigaraya kadar gidiyor böyle.
<laughs> Evet, güzel oldu.
Güzel oldu.
Bayağı iyi yaptık. Çok teşekkür ederiz. Senin de ellerine sağlık.
Rica ederim.
Keyifle yapınca, paylaşınca, değil mi? Böyle ailenle yapınca, arkadaşlarınla yapınca her şey çok keyifli.
Aynen öyle.
Zor noktası bir şey de olsa ben buluyorum biliyorsun. Ne diyoruz biz hep?
Evet, buluruz. Alara ile her şey çok kolay olacak.
Diyoruz. Kolay oluyor, yapıyoruz biliyorsunuz, oluyor, bitiyor, afiyetle de yiyoruz. Görüşürüz o zaman. Kapatıyoruz, biz yiyeceğiz.
Evet, tamam.
Bay bay.
Peki.
Yapsaydık ya.